Su yok, hayat yok. Mavi yok, yeşil yok. Uzaydan gezegenimiz topraktan çok okyanus gibi görünür. Fakat gezegenimizin %71'inin su ile kaplı olmasına rağmen her yıl en az bir kere dünyanın yarısından fazlasında yüksek derecede su kıtlığı çekiliyor. Şu anki tahminler 2040 yılına kadar 20'den fazla ülkede su sıkıntısı yaşanabileceğini gösteriyor. Bakıldığında bu kasvetli istatistikler korkutucu bir soru ortaya çıkarıyor. Temiz suyumuz bitiyor mu? Hem evet hem hayır. Gezegensel ölçekte su döngüsü sayesinde dünyada temiz su tükenmez. Suyu sürekli olarak üreten ve geri dönüştüren bir sistem, dünyanın dört bir yanında dolaşıp suyu buhardan sıvıya, buza dönüştürüyor. Yani asıl soru ne kadar su kaldığı değil, bu suyun ne kadarına erişebildiğimiz. Dünyanın sıvısının %97'si tuzlu su. İçebilmek veya tarımda kullanabilmek için çok fazla mineral bulundurur. Potansiyel olarak kullanılabilir tatlı suyun %3'ünün 3'te 2'den fazlası buz örtüsü ve buzullarda donuk haldedir. Bu, dünyadaki tüm yaşamı sürdürebilmek için gezegenimize dağılmış nehir, göl, yeraltı, buzları ve performans gibi %1'den az kısmı bırakır. İşte insanların hızla tükettiği ama yavaşça yağmur ve kar ile yenilenen su kaynakları bunlardır. Ve bu sınırlı kaynak dünyanın her yerine eşit bir şekilde yayılmamış. Çeşitli mevsim ve coğrafi konum bazı bölgelerde daha çok yağmur ve doğal su kaynağı sağlarken diğer bölgeler suya ulaşımı zorlaştıran coğrafi özelliklere sahiptir. Suyun bu bölgelere taşınması için gereken altyapı ve enerjiyi sağlamak son derece pahalıdır. Suyun az olduğu bölgelerin çoğunda olduğu gibi suya daha kolay erişen bölgeler de yerel su kaynağının yenileneceğinden daha hızlı bir şekilde tüketmekte. Daha hızlı yenilenen kaynaklar talebi karşılayamadığında suyu sınırlı yeraltı rezervlerinden pompalamaya başlarız. Dünyanın 37 ana rezervinden 21'i geri dönüşü olmayan bir şekilde boşaltılmakta. Yani gezegenimizin aslında su kaybetmiyor olmasıyla beraber sürdürülemez bir hızla su kaynaklarımızı tüketiyoruz. Bu kulağa şaşırtıcı gelebilir. Bununla birlikte insanlar günde sadece 2 litre su içiyor. Fakat su hayatımızda gizli bir rol oynamakta ve 24 saat içerisinde insanların çoğu aslında neredeyse 3000 litre su tüketir. Aslında evde içmek, yemek ve temizlik yapmak için kullandığımız su insanlığın su tüketiminin